Muğla'nın Fethiye ilçesinde gayrimenkul uzmanı Samet Aydın, Fethiye ve çevresinde gayrimenkule olan talebin gün geçtikçe arttığını ifade etti.
E, Fethiye ve bölgemizde gayrimenkul e, gayrimenkule talep her zaman olduğu gibi yoğun bir şekilde devam etmekte. E, gayrimenkul satışlarında dönemsel e, durgunluk sonrası talep artışlarında sektörde bir hareketlilik gözlemlemekteyiz. Açıkçası Fethiye ve bölgesi genel e, doğal özelliklerinden dolayı, e, doğal güzellikleri, e, zengin tarihi dokusundan dolayı ve güzel bir iklimsel koşulundan dolayı yoğun bir şekilde yurt içinden ve yurt dışından e, talep almakta ve bu doğrultuda da ciddi manada bir göç almakta. Fethiye ve bölgesi zaten genel anlamıyla e, her bölgesi yoğun bir şekilde talep almakta. Ama e, geri dönüşler ve e, alınan e, şeylerden dolayı, e, taleplerden dolayı şunları söyleyebiliriz. E, sahil bandı dediğimiz bir bölge, yani e, Tuzla, Babataşı, Akarca, e, Foça bölgesi ciddi manada insanların ilk öncelikli olarak talep ettiği bölgeler. E, yoğun olarak popülaritesi çok artmış olan Çamköy bölgesi, Patlangıç, Taşyaka bölgeleri de yoğun bir şekilde yine talep almaya devam ediyorlar. Ya genel olarak Fethiye içerisinde e, alım kısmında her zaman olduğu gibi dönemsel olarak e, her dönemin kendince bir alım fırsatı bulunmakta. iki bin yirmi dört inşaat maliyetleriyle yapılmış olan e, daireler yoğun bir şekilde talep görmekte ve beş on yıllık e, daireler de yine aynı şekilde yoğun bir şekilde talep görmekte. E, bölgemizde genel anlamıyla e, dediğim gibi her dönem kendince bir alım fırsatı sunmakta. Bu doğrultuda e, bölgesinde uzman e, emlak ofisleriyle ve gayrimenkul danışmanlarıyla e, çalışmalarını kendilerine tavsiye ederiz.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.